Kozaklı pazarındayız. Geçen patlıcan Kozaklı pazarında 20 TL. Esas organik sebze burada köylü pazarında. Görüyorsunuz bura. Kolay gelsin abla, bereketli olsun. Domates kilosu kaç liraymış abla? 25 lira. Ama organik değil mi? Nasıl çekeyim? Acırı.
Onu çek, göreceğiz çek.
Çeksin.
Ya çeksin baksın adam.
Nasıl sebze pahalı mı diyen amca?
He?
Pahalı mı bu hafta? Pahalı.
Çok.
Şimdi alacak gücümüz kalmadı oğlum.
Annem emeklisin.
Emekliyim.
Kaç lira maaş alıyorsun?
12.500 lira alıyorum.
Nasıl mutfağa her istediğini alabiliyor musun?
3.000 lirasını ev kirası veriyorum.
Evet.
1.000 lirasını elektrik su parası veriyorum.
4.000 lira.
Geriye ne kaldı?
8 lira kalıyor.
8 lira kaldı. 8 liranın karşılığında da işte. Helal olsun. Yani yeter yetmez. İdare etmeye çalışıyorum.
Evden dışarı çıkamıyorum diyor.
Evden dışarı çıkmak mümkün değil yani. Neyin çıkacak? Kahveye varayım, lokantaya varayım. Bunlar bizim için hayal.
Bu şartlarda dünyaya gelmeyi ister mi bir de?
Aman ha, istemiyorum. Ben bu dünyaya bir daha gelmeyi istemiyorum.
Bu şartlarda yani.
Bu şartlarda ne yapacağım ben? Rahat etmediğim dünyada ne yapacağım ben? Huzurum olmadıktan sonra.
Kolay gelsin babacığım. Teşekkür. Domates 40 TL. Biber 30 TL. Kampanya kavun değil mi?
Ünal abi kavun kaliteli. Kralı.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak ha.
Yine Kozaklı pazarında.
<laughs> Yine Kaç lira kilosu kaç lira abi?
Kalite 10 numara. 10 lira. Birinci kalite öyle
10 lira. Kesip yiyecek tadına bakacak değil mi?
Yozgat Yerköy.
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 Evet. Yerköy'ün kavunu.
Sizin oraya yakın.
Evet. Yerköy'ün kavunu Kozaklı pazarında.
Kalite 10 numara. Şekeri olan yanıma gelmesin.
Gelmesin. Abo. Hindiler bunlar değil mi? Hindi.
Yok hindi değil. Bunlar bıldırcın.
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 Tanesi kaç lira abi?
Tanesi 100 lira, 120 lira.
100 lira.
Kendim üretiyorum.
Kendi üretiyor çiftliğinde.
Evet. Çiftlik yani evde hobi olarak üretip satıyorum.
Yumurta da var.
Yumurta da var. Astıma birebir.
Birebir değil mi?
Evet. Çok hastalığa birebir.
Hangi köyün abi?
Kozaklı yerli. Burada memleket.
Yerli Kozak.
Evet.
Memleketi ne güzel abi.
Memleketinde.
Kolay gelsin abi. Bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Evet. Buraya daha üzümü çekmemek olur mu ya? Şu güzelliğe bak.
Şeftaliyi unutma yalnız. Şeftaliyi unutma. Şeftalileri gördün mü şeftalileri?
Toprağım üzümün güzelliğine bak.
Bu şeftali pazarda bir tane pazarda düble. Şunu çek, baştaki şeftaliyi çek. Ha. Üzümü çek, üzümü 50 lira abi. Siyah üzüm 50 lira.
Bu bak alırız oradan.
Kaç? 55'e bastı karışık.
Nevşehir'in siyah üzümü de gelmiş. Tezgahta yer almış paşam.
İzmir'in de var bak.
Abi maaşım sudan sonra bir 3-5 gününe yetmiyor.
Kaç lira maaş alıyorsun?
Ya maaşı ne diyecek bir askeri şeye 12,5.
12,5 lira maaş alıyorsun.
Evet.
Çekilme abi. 4 pazara geliyorsun öylesem abi ya.
4 pazar mı? Nereye geliyorsun 4 pazara? Pazarın yolunu bilemiyor ya.
Çukurova'ya geldik. Ayanlı, Nevşehir'imizin güzel köyü. Avanos'umuza bağlı. Nevşehir'in siyah Kozaklı pazarda yerini almış. Ayanlı'nın.
Arkadaşlar bura köylü pazarı. Karahasanlı'nın nohudu, doğal nohudu, organik fasulyesi, biberi, soğukluğu, dolmalık biber, elması, biber, kavurgasıyla beraber tezgahta yerini almış. Allah razı olsun abla. Fiyatlar ne abi? Nohudun kilosu kaç lira abla? Çini? 500'e veriyor çiniyle. Soğukluğun kilosu kaç lira?
20'ye veriyorum.
20 lira. Dolmalık biber?
Dolmalık da 35'e veriyorum kardeşim.
Biber?
Biber de aynı.
Aynı. Fasulye 50 lira. Elma?
50 lira.
Cin?
Onu 50 liraya veriyorum 50.
50 liraya.
30.
Bu, daha yeni bir şey söyle dedin ki.
Buyur.
Bahçemde yetiştiriyorum.
Evet, bahçemizin, kendi bahçemizin.
Yani organik, tertemiz değil mi?
Her şey çok şükür.
Kozaklı pazarda satıyor.
Amin. Çok şükür.
Ne güzel, ne güzel. Annenin terini yapıyorsun anne sen.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun ha.
Sağ ol Önel abi.
Allah ben şöyle <laughs> gördüm, çok mutlu oldum. Hadi bereketli olsun. Evet. Anneciğim kolay gelsin, bereketli olsun. Bugün pazarda bir değişik bir şey oldu. Soğan getirmişsin. Yeni tarlada yetiştiriyorum. Organik. Evet. Bereketli olsun babacığım.
İşin gücün rast gelsin.
Babacığım geçen hafta verdiğin karpuz var ya gerçekten.
Süper, süper, süper.
Vallahi
Kozaklı bilmiyor benim kıymetimi. Kozaklı bilmiyor.
4 kişi var ya, 4 kişi yemedik karpuzu.
10 lirayla 3 lirayla beni döndürüyor.
<laughs> Yok yok, harika harika şu kavuna bak 10 lira kilosu. Çukurova'ya geldik. Ayhanlı, Nevşehir'imizin güzel köyü. Avanos'umuza bağlı. Nevşehir'in siyah üzümü çıkmış. Şuradan bir saklamasın. Ha?
Orada boş boşa oturup çifte maaşı alıp da biz 100 lirayı cebimize koyamıyor. Herifler bize para vermiyor.
Anne şöyle bir soru soracağım.
Maaşımız yok.
Mutfağı var ya, her dediğin alabiliyor musun?
Hiç alamıyorum. Mutfağın kapısını kilitledik. Mutfak diyen bir şey kalmadı. Artık tasta pişirip tavada yiyor. Biz şidekileri yesin, meclistekileri yesin yazdık. 5 maaş alsınlar, 3 alana kadar.
Buğday ama iyi zam verdi diyorlar buğdaya.
Bu diye ne zam verecek bir ekmek parası. Bir kilo buğda bir ekmek parası.
Millet öldürmeye
Milletten dalga geçiyorlar herhalde, oynatıyorlar. Bizi herifler...
Sağ ol anneciğim.
Şey pahalı. Hepsi pahalı.
Hepsi bağlı.
He.
Sağ ol anne, kolay gelsin, bereketli olsun abla.
Biz hiç memnun değil. Tam verdiler. Kepçeyle veriyorlar. Şeyle, kaşığıyla veriyorlar, kepçeyle geri alıyorlar.
Kolay gelsin. Köylü pazarında organik sebze gelmiş Ayhanlı'nın. Gerçekten patlıcan, bu arkadaşlar bu patlıcanı güveç yapacaksın. Patlıcan geç. Kilosu kaç lira patlıcanın abla? Biber? Biber de 30 lira. Cin biberi?
50.
Domates?
Domates bu 40, bu 20.
20. Köylü yetiştiriyor böyle. Getirip pazarda organik olarak vatandaşa yediriyor.
Bakalım paşam. Ha? Nasıl pazar nasıl? Sevdiğin pazarı? Pahalı.
Abi her şey çok pahalı.
Her şey çok pahalı.
Evet, her şey çok pahalı.
Canını yiyeyim. Sen şimdi bunu diyorsan iş gerçekten zor.
Hayat
He, daha şimdi hayattan korkuyor şimdi. Evet.
Evet, evet, evet.
Kolay gelsin abi, bereketli olsun.
Hadi iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler. 25 lira kilosu. Vallahi iyi üzüm abi, 50 lira kilosu. He. Geldin öncelikle.
Hoş bulduk hocam.
Bugün Kozaklı Pazarı'na geldin. Genel ihtiyacını karşılayacağım.
Eyvallah. Aynen.
Nasıl sizin orayla, Avrupa'yla buranın pazar fiyatları nasıl abi ya?
Valla fiyattan ziyade kalite, tazelik, organik.
Evet. Organik. Evet. Nerede kalıyorsunuz Avrupa'da hocam?
Tercihimiz o. Duisburg, Hamburg.
Duisburg'da. Almanya'da kalıyorsunuz. Evet.
Almanya'dayız.
İzine geldiniz memlekete Sıla-i Rahim.
İzine geldik.
Evet.
Ben aslen Sivaslıyım. Eşim Nevşehirli.
Nevşehirli çok güzel abi, ne güzel.
Hem buraya geleceğiz hem oraya.
Sivas'ın neresindesin? Burada bir Sivas'ta selam.
İmranlı.
İmran. Memleketini severim senin.
Evet.
3 gün oldu geleli önce. Kolay gelsin, bereketli olsun. Bu fasulye Yahyalı'nın nasıl yetiştireyim?
Yahyalı.
Bir buradan abla sen bir emeğini söyle bakayım.
Vallahi baharın ektim, içine girdim. Hala çıkamadım.
Fasulyenin içinden iyi.
Otunu temizliyorum, suluyorum, temizliyorum.
Evet.
Topluyorum, suluyorum derken sürekli bahçedeyim.
Bak şimdi sürekli ben buna sevgimi vereyim diyorsun değil mi?
Sevgimi veriyorum sürekli, inan bana.
Evet, evet. Nasıl, var mı daha var daha.
Var, var.
Ya gelin bu pazarda bitirirsiniz. Burada fasulye bu sene yok gibi bir şey.
Kısmet, kısmet.
Evet. Kilosu 30 lira.
Kilosu 30 lira.
Nasıl topluyorsunuz toplama şey nasıl?
Vallahi işçinin yevmiyesi 1 lira. Ona göre de söyle.
Evet.
Yani onlar indirim yapmıyor, biz yapıyoruz da.
Onlar yapmıyor.
<laughs> Yapmıyor. <laughs> Bazen işçinin parası çıksın diye çalışıyor.
<laughs> Kolay gelsin. Fasulye nerenin bir daha söyle duysun vatandaş abla. Bu fasulye nerenin?
Yahyalı.
Hangi köyüne ağlı? Hangi köyün?
İlyaslı köyü.
İlyaslı köyünün. Evet Ömer abi duydum bak senin köyü Ömer abi. İlyaslı köy. Fasulyesi taze taze. Kozaklı pazarı. Evet, salatalık 25 TL, fasulye 30 TL. Fiyatları görüyorsunuz. Ben daha önce dedim Konya'da kalıyorum dedim. Nerede ne bölümünü okuyorsun?
Evet. Turizm okudum.
Turizm okudum.
Evet.
Geldim memleketine inşallah. Bitirdin okulu.
Aynen bitirdim.
Şimdi nerede başlayacaksın bu işe?
Aynen. Otellerde falan iş bakıyoruz.
Kaç yıllık mezun?
2 yıllık.
2 yıllık. Çok güzel abim.
Evet.
Şimdi şu durumda turizmde en çok aranan meslek Garsonluk biliyorsun.
Aynen.
İdarecilik.
Kesinlikle. Ön büro falan.
Seviyorum şimdi Allah izin verirse yapacaksın bu mesleği değil mi?
Aynen. Yapacağım.
Sende var o diksiyon da var sende. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Başarılar dilerim abim.
Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Sana da.
Memleketimde de aynı, İstanbul'da da aynı fiyatlar aynı.
Usta fiyatlar.
Ama toprak çekiyor geliyor her sene.
Allah razı olsun.
<laughs> Bir ay önce gene buradaydım.
Tamam abla.
Teşekkür.
Burası Nevşehir ili Kozaklı ilçesi Salı Pazarı, sebze pazarı, meyve pazarı. Gerçekten halk pazarı. Avrupa. Evet.
Evet, kimseye muhtaç olmayayım diye.
Nerede? Almanya'da kalıyorsunuz?
Evet, Almanya'da.
Hangi şehrinde?
Düsseldorf, Ratingen.
Düsseldorf. Dedin ki anne bizlere gelince ne yapmasın dedin?
Hor görmesinler. Bizim eurolarla bize şey, nedir onun adı, savaş açmasınlar. Biz orada bir sene çalışıyoruz. Burada harcadığımız, yaşadığımız 4 hafta.
Buraya da getirip parayı bırakıp gidiyorsunuz.
Buraya bırakıp gidiyor. Orada biriktirdiğimizi, birikebildiğimizi ya da çekip elimizden, içeriden alıp burada harcıyor.
Şimdi bak sen dediğin kelime şöyle Nevşehir'de giden hatta avanslaydım sordum. Kalabalık değil, fazla kalabalık değil dedim. Turist, yerli turist de gel.
Evet, boş.
Niye? Boş. Onun için neden boş bu işte esnaflarımızın, çevremizin var ya. Senin dediğin gibi o gözle bakarsak o insanlar da gelmiyor memleketimize.
Evet. Ürgüp'te 2 dondurma yedik.
Evet.
Eşim 2 tane, iki şey Google 2. Ne ödedik biliyor musunuz? 350 lira.
İki dondurmaya.
Yemek yiyecektik dedik. 2 top dondurmaya bunu verdiysek biz yemek yemeyek evde yiyelim dedik.
İki top. Evet doğru haklısın.
Hani olmaz bu kadar.
Genelde böyle bu Nevşehir bölgesinde bu sene rahatsızlık bu konuda.
Ne yazık ki böyle.
Evet.
Olmasın böyle. Hani insanlarımız tamam kazansın ama dopül de değil. 3 katı 5 katı istiyorlar.
İstiyorlar.
Yalnız Nevşehir'de bugünün sorunu değil.
Doğru hocam.
Yıllardır aynı yerliyi de turist olarak görüp kazıklamaya çalışıyorlar.
Ha. Turiste de yapmasınlar.
Nevşehir esnafı yapmasınlar işte ama Nevşehir esnafı Ürgüp, Göreme, Avanos özellikle.
Turiste ne yapıyorlar?
Bu sene hele 2024 yılı var ya Nevşehir'de en büyük rahatsızlık bu.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen.
Her tarafta boş.
Buradan valimize evet.
Ne yazık ki kendi suçları ama. Ben üzüldüm. Hani Avrupa'dan geliyorum tamam ama ne güzel işliyordu. Bu kadar faizle alıp da milleti batırmadan kendilerini batırıyorlar aslında, kendilerine diyorlar. Ben bir kişiyim, bak 100 kişi duyuyor.
Teşekkür ederim anne.
O dondurma meselesini.
Kozaklısınız.
Hayır, çalışlıyım.
Çalıştı.
Ürün geldi yine aynısı.
Fiyat hepsi aynı fiyatlar.
Aynı geldi, fiyatlar aynı.
Ablacığım seç bir tane kavun da
Evet. Ha,
Kız
akşama yemek hocama.
buyur.
onu ablaya ver anne.
Fazla büyük olmasın.
Al lan.
Küçük olsun.
Şunu. Ha. Ha.
<laughs> Bak kardeşim de biliyor benim.
2 sene garanti.
Dur lan onu ver lan poşet, dur lan.
Para değil mi hocam?
Aynen.
Poşet kavundan pahalı, sokasına kalsın kardeşim vallahi ya.
Şu parayı ver. Parayı buraya ver.
Kolay.
Al bacım bu da senin para üstün.
Ha.
Bir tane de kavun alayım ben.
Bir tane de kavun.
Hala anneme de kavun ver. Anne pazar fiyatları nasıl?
Kalite kavun, kalite kavun.
Hepsiler nasıl? Fiyatları.
Bilmiyorum vallahi, bana normal geldi.
Alışveriş sana normal geldi. Ne güzel bir şey bak. O da güzel.
Bunlar Almanca'da normal geliyor. Biz buradayız, vatandaşık, Türkiye'deyiz. Almanya'da eurolar, dolarlar pahalı kardeşim. Biz de öyle ölüyoruz burada.
Ben Almancı değilim, ben Almancı değilim.
Siz Almancısınız.
Güzel parası memurlara işte ortada.
Çok güzel. <laughs> Ne aldın abi, alışveriş nasıl?
Sadece pul biber aldım, fasulye alacağız işte.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Hazırım.
Meyve mi pahalı, sebze mi pahalı?
Yani meyveler daha çok pahalı.
Meyveler daha çok pahalı değil mi?
Meyveler daha çok pahalı. Ha. Herkes ama Kozak'ta fakir yoktur. Hepsi Almanca. Herkes zengin.
Abla bir de Kozaklı pazarı şefaatli mefaatli ucuz yer şey
Gayet güzel. Gayet.
Yerköy.
Boğazlayan falan ucuz. Bizim bura çok pahalı.
Bizi buraya turist geliyor diyorlar ya.
Çünkü hayır hayır, burası uzak.
Vallahi bilmiyorum.
Nevşehir uzak. Benzin, mazot buraya gelene kadar çok yanıyor yani. Onun için ondan çıkarıyorlar. Ne yapacaklar? Bir de zengin yer. İyi.
Teşekkür ederim.
Fasulyenin kilosu 75 lira.
Bulgur.
8 kilo alır bir çinik fasulyenin 600 lira yapar.
Evet. Nohut.
Nohudum 60 lira, 480 lira çini.
Kilo.
Biz çinik bilirik daha çok.
Evet.
Onun içinde 480 lira eder çini kardeş. 8 kilonda bir çinik yapar.
Şimdi,
Bulgurumuz da 200 lira çini.
fasulye de garanti değil mi bak?
Garanti fasulyem 15 dakikada pişer.
Her sene buradan alırım zaten.
Tamam, memnunsunuz.
Düdüklüsü iyi olan 10 dakika.
Aynen aynen, memnunum
Aynen
Çok güzel.
vallahi.
bunlar Almanya'dan gelip alıyor.
Çok güzel.
Müşterilerim bunlar. Bu annesi. Hani
Evet.
Bizim
beyin nerede senin?
O gelmedi. Benim
Gelmedi mi?
Kozaklımızda görmek istediğiniz bir şey var mı?
Bol selam söyle.
Gelip Avrupa'dan gelip de burada mesela ilk tam Kozaklısı olur ya, bir değişik bir şey görmek istersin.
Zaten Kozaklıyım ben aslen de. Evet.
Neye eksik var ya? Avrupa'dan gelmek farklı bir şey.
Doğru söylüyorsunuz da.
Değil mi? Bak ha.
Çevre düzeni yok.
Taze taze.
Ay ha.
Aynen değil mi?
Hah.
Belediyede ha.
Çevre düzeni hiç yok. Herkes evini pırıl pırıl ediyor, kapatıyor, süpürmeyi beceremiyor. Şöyle yollara iki çiçek dikmeyi bilemiyor.
Aynen.
Ağaç sevgisi yok. Yani öyle yok yani. Çevre düzenlemesi sıfır.
Bunları evet görmek tabii. Sosyal etkinlik nasıl var mı Kozaklı'da? Vardır değil mi sosyal etkinlik?
Sosyal etkinlik de zayıf.
Mesela park, bahçe böyle
Zayıf mı?
Yok yok, öyle bayanların gitmesine yok.
eğlence.
Yok yok, zayıf zayıf.
Böyle bir
Zayıf.
Kız açı diye sen Ürgüp'te kalıyorsun da öyle bir şey mi sanıyorsun?
Dışarıdan
Millet
gelenler daha rahat ediyor ama yerlisi o kadar rahat edemiyor.
edemiyor değil mi?
Edemiyor.
Kolay gelsin abi. Ben daha önce dedim Konya'da kalıyorum dedim. Nerede ne bölümünü okuyorsun?
Evet. Turizm okudum.
Turizm okudum.
Evet.
Geldim memleketine inşallah. Bitirdin okulu.
Aynen bitirdim.
Şimdi nerede başlayacaksın bu işe?
Aynen. Otellerde falan iş bakıyoruz.
Kaç yıllık mezun?
2 yıllık.
2 yıllık. Çok güzel abim.
Evet.
Şimdi şu durumda turizmde en çok aranan meslek garsonluk biliyorsun.
Aynen.
İdarecilik.
Kesinlikle. Ön büro falan.
Seviyorum şimdi Allah izin verirse yapacaksın bu mesleği değil mi?
Aynen. Yapacağım.
Sende var o diksiyon da var sende. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Başarılar dilerim abim.
Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Sana da.
Kozaklı Salı Pazarı. Ne aldın pazardan herhalde?
Sağ olasın. Hiçbir şey almadım.
Maaş nasıl?
Patlıcan aldım.
Emeklilik nasıl? Var.
Emeklilik az.
Ne kadar o? 20 lira alıyor musun?
Alıyor. <laughs> Allah azadına yedirsin ama az yetmiyor bu hayat pahalılıkta.
Evet.
Nasıl geçinecek bilmiyorum.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Ama bak diyorum ki nasıl geçinecek diyorum. Köylü üretmeyince bu iş ucuzlamaz.
Hiçbirimiz çalışmıyor tabii.
Hah.
Hazır yiyoruz. O yüzden
Hazır yok değil mi?
Her şey hazırdan.
Aynen hazırda. Tamam kardeşim.
Evet.
Hadi hoşça kalın.
Bereketli olsun. Bulgur satıyor ne güzel bir şey.
Üretiyor, kendi kaynatıyor, kendi yapıyor.
Daha yine bak ne dedi baba dedi ki 2.30'da kalkıyorum gece dedi.
Kendi çekiyor. Evet. 2.30'da kalkıyor.
İstenci kazanılıyor mu diyorum para?
Tabii canım, Allah Allah. Çalışırsam Allah veriyor.
Çok vermesi Allah az güne veriyor.
Ne demek yani?
Yetiyor da bize.
O acım diyen de boşa diyor. Onlar satıyor.
Ya. Sen bekliyorsun.
Nasıl aldın? Niye alamıyorsunuz abla?
Ha beraber misiniz? Tamam.
Şu bir kavun karpuzu kim istedi?
Aha bak işte bu Almancı bunun benim gibi şey, vatandaş gücü yetmiyor. Ne olsun?
Kavun kaç liraymış?
Kavun 10 lira.
10 lira kilosu.
Kilo 10 lira kardeş.
İki tane alabilir miyim?
Ha?
İki tane. Birini şunu al.
Ha?
Çek çek, iyi çek, iyi çek.
İpeğe al.
İyi çekeyim abi.
İki tane iyisini kavun ver.
<laughs> Tamam abi canım.
Kimin kavun karpuz? Bir kavun bir karpuz kimin?
Şuradan şu karpuzu kavunu da alın.
İyisini ver, yazıya götüreceğim bak ha.
Tamam kardeş şu kavunu da al.
Şimdi yiyorlar iş, halka bakmıyorlar, halkın kanını emiyorlar. Yeter artık gayrı ya. Vallahi yeter ya. Bir şey alamıyoruz ya. Ne olacak bu milletin hali?
Pazarı gezdim diyen yoruldu. Düşün.
Gezdim yoruldum ya.